Slot Ulvi kanalından herkese merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Bugün neredeyiz? Sweet Bonanza'da yüz bin liralık bir kasamız var. Şöyle yirmi beş bin liralık bir alım yapıp başlıyoruz. Şansımız bol olsun. Bugün risk alalım dedik. Risk alıp riski içelim dedik. Umarım riski alırız. Riski aldığımızda da değer dostlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey iyidir, yolundadır. Yani yirmi beş bin lirayla bir başlangıç yaptık. Daha doğrusu yüz bin liralık bir kasamız vardı. Riski atalım dedik. Bir Girbes Bonanza'dan güzel bir para vurduk. Burada da de değerlendirelim dedik. Bakalım şansımıza ne çıkacak, ne kadar vurgun yapacağız ya da kazandığımızı burada kaybedeceğiz mi? Umarım kaybetmeyiz. Umarım kaybetmeyiz. Yani risk aldık. yirmi beş bin liralık bir başlangıçla başladık. Yani normalde böyle şeyler yapmam ama bugün biraz gaza geldim. Yani bir Girbes Bonanza'da biraz para vurunca burada şansımızı deneyelim dedik ama yapma amına koydum bunu oyunu. Yani böyle yaparsan amına korsun tabi. Yani yirmi beş bin liraya hiç ödedi. üç bin lira ödedi. Şimdi oyunu tekrar yirmi beş bin lira bir alım daha yapıyoruz. Yani yüz bin liradan risk ya. Risk. Gittiği yere kadar risk deniyoruz. Umarım güzel vurgunlar olur. Bunlar da sizlerle paylaşırım dostlarım. Kanala da abone değilseniz ise abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Üzümlerimiz var. Üzümlerimiz var. Çok güzel sunum. Çarpan at işte bura. Ananı sikeyim. Ama güzel ekran yaktı. Ne olduk? yirmi dörtten on iki bin dokuz yüz lira bir ödeme aldık. Arkası gelsin. Arkası gelsin. Arkasını istiyoruz. yirmi beş bin lira bir kaybımız var. yirmi beş bin ikinci alımımızı yaptık. Ekran yaktı ama küçük ekran yaktı. Ananı sikeyim ya. on beş bin. Neyimiz var içeride? on beş desek atsak oraya altmış yetmiş bin lira, otuz k eksideyiz. otuz k'dan bir an önce çıkmamız lazım. Hadi oğlum Sweet Bonanza. Başarabilirsin oğlum. Başarabilirsin oğlum. Olmadı. Olmadı. Anca anca iki turdur zarardayız. Şöyle otuz beş bin liraya. Burada da olduğu gibi merdiven taktiğini deniyoruz. Yani merdiven taktiğini tutmadığı yer yok. Ha, burada da şansımızı deneyelim. Ha, bu otuz beş bin lira giderse son bir all-in daha yaparız. Ondan sonra da daha da fazla zorlamaya gerek yok. Kazandığımızda burada hiç ettik. <laughs> Yani yazık kafama. Vallahi billahi yazık kafama. Niye böyle bir gaza geldim onu da bilmiyorum. Yani şansımı sikeyim ya. Sweet Bonanza'ya giren aklımı sikeyim. Bu ne? Bu ne oğlum? Sabahtandır ananı sikeyim senin. Yani yirmi beş bin, yirmi beş bin, elli, otuz beş bin, seksen beş bin lira alım yaptım ya. Yazık kafana. Yani yazık kafana. Son. Uzatma, uzatma, uzatma ver. Ananı sikeyim bari uzatma ver. Bu ne ya? otuz beş bin lira, dört bin lira ne amına koyayım ya. Ver oğlum ver. Ver amına kodumun oyunu ya. Ha, gelirse gelir, gelmese de sikimiz aşağımız sağ olsun. Bir yerden aldık bir yere verdik diye düşünürüz. Güzel ekran yaktı. Varsın, devamı da var. Çok güzel oğlum. Üzümler. Çarpan at. Çarpana ihtiyaç var. Çarpan at. Ananı sikeyim. Çarpan at. dört bin beş yüz biriktirdin. beş bin çarpan lazım. Çarpan lazım. Ne oldu? on sekiz, yirmi, yirmi dört x mi? yirmi iki x. yüz on bin lira. Sensation'ı. yüz bin lirayla başladık. yüz on bin lira geri döndük. Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin sen.
Daha ilk turdan bunu yaptın. İlk turdan bunu yaptın. Devamın var ya. Devamın olsun amına koyayım ya. Elim titredi. O seksen, yüz bin lirayı gömerken elim titredi. Yani güzel oldu. Güzel, arkası da gelsin ya. beş tur var. Daha çok tur var ya. Çok turumuz var. Güzel ekran yakar burada. Burada ekran yakar. Ekran yaktı. Çarpan lazım. Çarpan lazım. Güzel. Güzelsin oğlum. Biraz daha. Biraz daha ne oldu? Güzel çarpanlar var. Güzel ekranlar var. Güzel ödeyecek bu tur. Güzel ödeyecek. İçinden geçtik doksan bir bin lira. Sensational dedi. Ananı sikeyim. Ne oldu? Sweet Bonanza'nın amına koyduk. Yani yüz bin lirayı riske aldık. Riske aldık. Yani üç turda paramızın amına koydu ama güzel dönüş yaptık. yirmi üç çarpan da buradan var. yirmi dokuz çarpan hatta. yüz bin lira var. yüz bin lira. yüz altı bin lira da buradan. üç yüz on bin lira. Amına mı koyduk? Amına da koyduk. Oyunun da içinden geçtik. Daha ben daha da fazla zorlar mıyım? Zorlayanı sikiyorlar. Yani risk aldık. yüz bin lirayla girdik. üç yüz bin lira koyduk. Daha doğrusu sabahleyin yirmi bin lirayla başladım. yirmi yüz yaptım. yüzde üç yüz yaptım. Dostlar bence yeterli mi? Yeterli. üç yüz on beş bin lira. Kanalıma abone değilseniz abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Yani risk budur. Yani riskimizi aldık. Riskimizi içmeye gidiyoruz dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.